Bu Peru'dan
Bizim olsun. Bizim olsun. Bizim olsun lütfen.
Babası ama sana diyor, bana demiyor. Ben evde köpek beslemiyorum. O hatayı biliyor.
Doğru abi, doğru bilip duruyor. Her şey doğru.
Hey.
Bak ben de aynısını. Doğru insan oluyor. Doğru var. Bak, onun ya, bak Ali Menderes bırakıyor. Yarın balkonda kalsın bir ay.
Aşçısı Allah.
Şşt, canını acıtma.
Güneş yanına acaba. Güneş kalk kalk kalk.
Hey ısıracak. Bak canını acıttınız mı ısırır.
O şeyler var.
Güneş sen bir git ya.
Şimdi çiğneyeceksiniz.
Şemsi buradaysa haftaya vurayım ablam benim.
Güneş görürsün seni var ya acımasın gününü görürsün.
Ay.
Bak böyle sen işte.
Ondan sonra aşı vurarlar.
Acı valla. Şimdi özellikle
Hem de göbeğinden. Kudüs aşısı.
Etme kızım. Etme kız.
Toprak atıyor üstünü bak.
Güneş çekil artık. Üstüne bak.
Evren balıktı mı şu şey? Ne balıktı oğlum sen?
Karışma oğlum. Karışma.
Bak Güneş senden korkuyor işte.
Toprak atıyor üstüne. <laughs> Gitti gari, bırakın tamam.
Ege yüzden korktu.
Gördünüz mü?
Beş duman gibi küçücük sevimli köpeği dahi korkuttunuz.
Güneşe gelme güneşe. Güneş bak sen güneşe. Neydi? Gel kız.
Elime elime. Şş, kavan hindi vuracaksın. Plaka vuracaksın, kavan kesecek.
Köpek sizden korktu vallahi. Hadi. Hadi gel tamam. Hadi. Kapattım hadi. Bay bay. Arkadaşlar köpekleri seviniz de. Korktu gari o. <laughs> Kaçtı. Arabanın altını gidiyor gari. Güneş hadi gel gari. Hadi. Gel. Yavaş. Heh, gördün mü? Kızdı sana. Şşt. Güneş. Arkanı dikkat et. Hadi gel. Tamam, bitti.